Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TYT coğrafya deneme sorularına bakacağız. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. 6. sorumuz. Türkiye'de yerleşmelerin dağılışı üzerinde doğal ve beşeri faktörler etkili olmaktadır. Haritada numaralanmış alanların doğal ve beşeri özellikleri dikkate alındığında hangilerinde yerleşmelerin daha seyrek olduğu söylenebilir? Haritaya baktığımızda 1 numaralı bölge Güney Marmara, 2 numaralı alan İzmir ve çevresi, 4 numaralı bölge Karadeniz'in kıyıları. Burada ılıman iklim nedeniyle nüfus ve yerleşme fazladır. Fakat 3 numaralı bölge Muğla, Menteşe yöresi. Aynı zamanda 5 numaralı alan Hakkari çevresi yer şekilleri engebeli olduğu için nüfus ve yerleşmenin az olduğu alanlardır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Aşağıdaki kavram haritasında bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin aşağıdaki afetlerden hangisine neden olması beklenir? Eğimli arazi yapısı, aşırı yağış ve kar erimeleri, toprağın suya doygun hale gelmesi, tabakaların eğim yönünde paralel olması. Tüm burada anlatılan özellikler heyelana aittir. Heyelan, ana kayacın koparak bir bütün olarak yer değiştirmesine denir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Aşağıdaki merkeze ait rüzgar frekans gülleri verilmiştir. Bu merkezlere ait rüzgar gülleri incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Her iki merkezde yer şekillerinin uzanışı birbirinden farklılık gösterir. Birinci merkeze baktığımızda kuzeyinin yer şekillerinin dağlık olduğunu söyleyebiliriz. İkinci merkez ise yer şekillerinin sade olduğu düz bir alanda esmektedir. Burası bir ova olabilir. Bu bilgiye ulaşabiliriz. 2. Hakim rüzgar yönleri birbirlerinden farklıdır. Evet, yer şekillerinin uzanış doğrultusu farklı olduğu için hakim rüzgar yönleri de birbirlerinden farklıdır. 3. Her iki merkezde etkili olan rüzgarların sıcaklık üzerindeki etkileri benzerlik gösterir. Rüzgar gülüne bakılarak sıcaklıkla ilgili bilgi edinilemez. Çünkü bunların hangi yarımkürede yer aldığını bilmiyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Aşağıdaki kavram haritasında Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleri verilmiştir. Bu kıyı tiplerinden hangilerinin Türkiye'de görünmemesinde göreceli konumun etkili olduğu söylenebilir? Fiyort kıyı tipi, Skyr kıyı tipi mutlak konum nedeniyle Türkiye'de görülmez. Kutba yakın, buzulların olduğu ülkelerde görülür. Bu durum üzerinde mutlak konum etkilidir. Haliçli kıyı tipi, Vat kıyı tipi Türkiye'nin okyanusa kıyısı olmadığı için görülmez. Bu ise Türkiye'nin göreceli konumuyla ilgilidir. Sorumuzun doğru cevabı 2 ve 4'ün yer aldığı D seçeneği olacak.
Sermayenin yeterli olduğu ve teknolojinin geliştiği ülkelerde demiryolları ağı daha sık görülür ve daha gelişmiştir. Haritada numaralanmış yerlerden hangilerinde bu duruma bağlı olarak demiryollarının daha fazla geliştiği söylenebilir? Haritaya baktığımızda demiryollarının en geliştiği yer hem sermayenin yeterli hem de teknolojinin fazla olduğu ABD kıyılarıdır. Cevabımız A seçeneği olacak. 2 numaralı yer Şili dağlık olduğu için, 3 numaralı bölge gelişmediği için, yine 4 numaralı alanda teknolojik gelişmeler az olduğu için, 5 numaralı bölgede çöllerle kaplı olduğu için demiryolları ağı daha seyrektir. En gelişmiş yer dünyada ya ABD ya da Batı Avrupa kıyıları olacaktır.